Tüp bebek tedavilerinde kesinlikle ülkemizde ve birçok diğer ülkede sadece eşlerin kendilerine ait yumurta ve sperm hücreleri kullanılmaktadır. Burada tabii temel amaç kendiliğinden bir şekilde bir araya gelip de embriyo yapamayan sperm ve yumurtaları laboratuvar ortamında bir araya getirmek ve ICSI dediğimiz mikro enjeksiyon yöntemiyle yumurtaların spermler tarafından daha kolay bir şekilde döllenmesini sağlayacak şekilde ve embriyo oluşacak şekilde sistemler yapılması gereklidir. Tüp bebek tedavilerinde de yumurtalar kişinin kendi kocasının spermleri tarafından döllenmekte ve sonuçta elde edilen embriyolar tamamen bu çifte ait olmaktadır. Bu da zaten ülkemizde 2010 senesinde çıkan yönetmelik ile garanti altına alınmıştır. Yani bugün ülkemizde sadece evli çiftler kendi yumurtaları ve kendi spermleriyle tüp bebek yaptırıyorlar.